Bu bahçede tek bir yiyecek bile yok. Aa, bir biber. Ve kocaman. Aa, ay. <laughs> Güzel görünüyor. Tamam, yiyelim bakalım. Eh. Yam yam. Acı!
Dünyaya mı uçtu?
Ay, ay, acı. Ay. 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 Niye bu kadar acı yapıyorlar bu biberleri? Ay, çok acıydı. Gidip bir süt içsem iyi olacak ya da su. Ne fark eder canım? İzlediğiniz için teşekkür ederim.